Farklı bir konuya geçeceğim İlker Bey. Bulut teknolojileri. Burada bir takım düzenlemeler söz konusu oldu. Gelen düzenlemeler bankaların önünü açtı diyebilir miyiz burada? Bu düzenlemeyle birlikte neler değişecek? Nasıl bir değişim öngörüyorsunuz? Getirileri kadar riskleri de var mı?
Şimdi bulut teknolojileri, işin bir regülasyon boyutundan başlarsak, biliyorsunuz B D D K'nın yeni bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık yönetmeliği kapsamında bu konuda bir düzenleme yapıldı. Ve banka spesifik veya topluluk bulutu diyebileceğimiz, yani yurt içinde olmak kaydıyla bankalara hizmet vermek üzere tesis edilmiş ve aynı mevzuata tabi, aynı şekilde düzenlenmiş bir bulut hizmet altyapısından hizmet almak mümkün. Bu çok önemli bir gelişme bankalar açısından. Benim kişisel olarak da çok heyecanlandıran ve önümüzdeki dönemde çok büyük değişimler, çok büyük gelişmeler olacağını düşündüğüm bir alan. Bu işin regülasyon boyutunu bir koyduktan sonra aslında burada teknoloji olarak bankaların bizlere yap- yapılması gereken bazı, atılması gereken adımlar var. Bunlar neler? Örneğin bizim uygulamalarımızı artık bulutta da çalışacak şekilde çok adımlı bir planlama yapmamız lazım. Aslında biz bu noktada iki bin on yedide Akbank olarak bir yola çıkmıştık ve dedik ki e, o tarihte e, kendimize özel, bu düzenleme olmadığı için e, kendimiz kendi veri merkezimizde private cloud altyapısı, özel bir bulut altyapısı da uygulamalarımızı çalıştırmak üzere ilk adımları atalım. Ve iki bin on yedi yılında o dönem bazı e, ürünlerin Türkiye'deki ilk denemelerini de biz yaparak e, bir takım test çalışmaları, bir takım öncü çalışmalar yapmıştık ve iki bin on dokuzda ilk uygulamamızı kendi özel bulut altyapımız üzerinde çalışır duruma getirdik. Tosto uygulaması. Bu Tosto uygulaması o tarihten bu tarafa da kendi özel bulut altyapımız üzerinde çalışır durumda. Ama artık e, bu süreçte edindiğimiz deneyimlerle işte bir takım kanal uygulamalarımızı, bazı core uygulamalarımızda, bazı temel uygulamalarımızda bu e, bulut altyapısının üzerine taşıma adımlarını attık. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra aslında bütün uygulamalarımızı şöyle bir büyük vizyonla çıkıyoruz. Artık gerekli deneyim, bilgi birikimi ve insan kaynağına sahibiz. Asıl kapsayıcı ve bütünsel bir dönüşüme geçmek istiyoruz. Bunda da hedefimiz orta uzun vadede bütün uygulamalarımızın bulut, buluta hazır hale gelmesi. Bu çok önemli bir hedef ve olaya sadece maliyet boyutundan, verimlilik boyutundan değil, aynı zamanda mimari dönüşüm, altyapı dönüşümü, mühendislik pratikleri dönüşümü, yetkinliklerin dönüşümü, organizasyon modelinin dönüşümü şeklinde aslında bugüne kadar getirdiğimiz çevik dönüşümün yeni bir halkası olarak bakmaktayız. Dolayısıyla biz çok boyutlu ve çok stratejik olarak bakıyoruz. Belki bu sorunuzu kapatmadan evvel geçtiğimiz hafta bir önemli bir işlem de yapmıştık.
Lütfen.
Ak Portföy Girişim Sermayesi e, Yatırım Fonu vasıtasıyla Türkiye'deki öncü bulut servis sağlayıcılarından Bulutistan'a bir yatırımımız oldu. Dediğim gibi bu konuda hem kendi çalışmalarımızı yapıyoruz hem de sektöre, sektöre bu anlamda da destek olmak ve bu stratejik alanın hızlı büyüyen bu alanda biz de destek olmak istiyoruz. Bu şekilde toparlayabilirim.
İlker Bey, kuşkusuz bulut teknolojileri bankacılık sektörü için önümüzdeki dönemde çok daha önem kazanacak sizin bahsettiğiniz gibi. Son bir buçuk dakikamız ve son bir sorum olacak size, kısaca alayım. E, teknolojideki bu hızlı gelişme tabii müşteri tarafında olduğu kadar e, çalışanlar tarafında da ve çalışma hayatına da etkisi oldu. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bu çalışma hayatı ve çalışanlarda tarafında kalıcı ne gibi etkiler bekliyorsunuz? Bu noktada öne çıkacak teknolojiler, kısaca alayım yalnız, son bir dakikamız.
Tamam, hızlıca toparlamaya çalışayım. Şimdi burada bu dönüşümle beraber, bu değişimle beraber Covid sonrası dijitali, mobili, veriyi, analitiği, bütün e, veri model, bütün iş modellerini bunları çok daha iyi kullanması lazım. E, ve kendimiz, hepimiz iş modelimizi bu gözle tekrar bir gözden geçirmemiz lazım. E, tabii en büyük etki e, uzaktan esnek çalışma, karma çalışma modellerinde e, oldu, oluyor, olmaya da devam edecek. Bugün, daha bugün sabah gelen bir raporda e, yeni e, genç neslin yüzde doksan üç oranında, pardon yüzde yetmiş üç oranında karma çalışmayı tercih ettiği ve bu dönem çalışanların da yüzde elli oranında kendi verimliliklerinin arttığını düşünüyor. Bu çok önemli sayılar. yüzde yetmiş üç karma, yani ofis ve uzaktan çalışmayı birlikte yapmak istiyor. Dolayısıyla bunu kurumsallaşması için çevik çalışmalar, çevik çalışma kültürünün yaygınlaşması, dijital işbirliği araçlarına, bu tür teknolojilere yatırım yapmak, uzaktan hibrit çalışma modellerinin hangi alanlarda ve hangi sektörlerde olduğuna dair pek çok adım atmak gerekecek.
Evet.
Dolayısıyla bunun teknoloji tarafında da dijital e, teknolojiler tabii ki e, özellikle müş-, dijital müşteri edinimi, dijital satış servis modelleri, yapay zeka, biyometri, e, işte temassız ödemeler ve benzeri teknolojilerin bununla, bunun tamamlayıcısı olacağını söylemek mümkün.
Evet.
Heyecanlı ve e, dinamik bir gelecek var.
İlker Bey, süremizin sonuna geldik. Yayınımıza katıldığınız ve bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Finansal teknolojinin bu